Selam arkadaşlar. Ağzına gören oldu, gören oldu mu? Ben bilmiyorum ki.
Evet arkadaşlar.
Sesi.
Ben de bulmaya çalışın bir yeri.
Evet. Bir bulmaya çalışın. Hadi bak göstereceğim. üç, iki, bir.
Merhaba arkadaşlar. Üzgünüm ama kart videosu çekemedim. Bakın açacaktık ama hemen ben açtım, döküldü şu an. Gelin hemen beraber beraber toplayalım.
Evet, beraber toplayalım bir.
Şu kart. Futbolcu kart kutusu.
Abone olmayı ve like.
Ve dedim ki sizinle beraber açalım dedik, hemen de biz futbolcu kartı almaya gittik.
Aynen. Bu arada bugün
Evet.
yenisi çıkmış bunun.
Bu arada bu altın kart.
Göster. Göstereyim.
Bu altın kart.
Bakın yenisi çıkmış bunun.
Evet, bu altın kart bu arada.
Burada da var. Arda Güler.
Arda Güler, Arda.
Elveda Arda.
Ne?
Evet. Dün biz makyaj videosu çektik galiba.
Dur hatırlayayım. Yok.
Aa,
Geçen gün çektik. Neyse geçelim. Bugün beraber sizinle açalım yani. Hadi gelin.
hadi.
Açalım.
Biz açtık zaten.
Şöyle. Şunu açalım ilk önce.
Ben
Bunlardan güzel bir şey çıkar.
ben de şunu açayım.
Hayır hayır, tek tek açacağız. Evet, gösteriyorum bunu. Bakın arkadaşlar.
Muhammed Salah.
Baş.
Salah niye dedim? Çünkü
Bakın.
Neymar. Ha ha.
Aa, bu ne?
Musiala, Musiala. Aa, kamera.
Bakın.
Dur, kamera gitti. Ha. Bakalım. Ruben Ruiz. Fabian Ruiz'miş lan. David Alaba.
Bakın Fenerbahçe'den böyle gösteriyorum.
Miha Zayt.
Aa, en değerlisi.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Bunu bu kim bilmiyorum ben.
Buna bakın. Hihi.
Nakajima açık. Punk Ball.
Bu. Cengiz Ünder.
En sevdiğim futbolcu. Courtois.
Messi çıktı. Aa bakın arkadaşlar, lol bebekli bir şey çıktı.
Ansu Fati. Ansu Fati çıktı.
Ya bana hediye göndermişler bakın.
Aynen.
Çok iyi. Bunu bana verin.
Bu kim?
Bilmem.
Oh!
Merino.
Fener, Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu.
Biz hazırladık.
Yo.
Rike.
Kim bilecek?
Rice herhalde. Rike, Rice.
Aa!
Mertens.
Mertens.
İşte bu Casemiro.
Neymar. Neymar. Evet.
Bu kim? Bilmiyorum ben.
Bu ne ya? Trabzonspor'dan en sevmediğim.
Al işte yine çıktı.
Aa!
Lukaku.
Bakın arkadaşlar.
Lewandowski.
Son. O son diyor.
Musiala.
<gasps> Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Bu kim ya?
Arkadaşlar. Mauro Icardi. Ben de şuna. Neyse.
Bu kim bilmiyorum.
Bakın.
Bastoni iyi.
Ben.
Donnarumma.
Bu ne ya?
Yine.
Bakın arkadaşlar.
Dur. Kamera. Bu kim? Dayot yazıyor.
Yok, ben bunu bilmiyorum.
Bakayım.
Bilmiyorum ben.
Nako Olbak.
Onu ben çıkarttım. Yine mi?
Ronaldo.
O şeye benziyor.
Musiala.
O şeye benziyor Yiğit. Ne biliyor musun?
Oblak.
Lucas Torreira'ya benziyor. Altın kart.
Dur David. David Alaba. Musiala. Romelu Lukaku.
Musiala mı? Musiala.
Ederson işte.
Musiala. Anam!
Casemiro.
Uzun çılgınım ben.
Yine Casemiro.
Ne Casemiro'su?
Lukaku.
Titi. Arkadaşlar bu arada bitiyor.
Merino. Ve bitti mi?
Bitti.
Aa, kısa oldu.
Neyse arkadaşlar. Okulda, yani anaokulunda düşünün. Ee, mesela bir yere gittiniz, tamam mı? Bir arkadaşınız sınıfta ağlıyor. Bizde öyle bir şey yaşandı. Gerçekten çok korkunç bir şeydi.
Aa.
Bak.
Evet, videonun sonuna geldik.
Bye bye.
Dur. Ne sözlerini unuttuk? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bildirim
Bildirimleri de açın. Yorum da yapın. Görüşmek üzere.
ve yeni bölüm gelsin.
Bugün, bugün de video çekelim mi? Ne videosu?
Bitti bitti, gelebilirsin.
Yok yok gelme baba.
Niye?
Görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.